Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber porselende e, yoğurt mayalayacağız. E, normal şartlarda beş kilo süt alıp mayalıyorum ben. Bugün yine aynı şekilde beş kilo sütümü aldım ve sizinle beraber mayalayacağız. E, sütümüzü her seferinde e, bu şekilde görmüş olduğunuz e, tülbentten süzüyorum ben. Evet, bakın e, sütümü süzüyorum. E, olabildiğince temiz olması için, çünkü e, ne kadar süzülmüş olarak gelse bile sütlerimiz inanın içinden yine tozlar çıkabiliyor. Onun için her seferinde muhakkak ben e, sütü e, bu şekilde süzüyorum. O şekilde e, yoğurdumu mayalıyorum. E, tenceremize aldık, sütümüzü süzdük. Şimdi ocağımıza alıyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Evet, e, sütümüz yavaş yavaş e, kaynamaya başladı. Karıştırıyoruz. Görüyorsunuz kaymaklar oluşmaya başladı üzerinde. Kaynamaya başladıktan sonra bir beş dakika kadar e, bu şekilde kaynatıyoruz. Evet, kaynamış olan sütümüzü görmüş olduğunuz bu e, kaba alıyoruz. E, bu şekilde gayet güzel e, mayası tutuyor yoğurdumun. E, uzun yıllardır bu şekilde mayalıyorum ben. Evet, e, sütümü boşalttım. Mayalayacağım kaba e, etrafını sarıyorum. Gayet güzel bir şekilde. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni yorum yaparsanız ayrıca memnun olurum. Evet, e, sütümüzü e, hazırladık, etrafını sardık ve e, soğumaya bırakıyoruz. Ayrıca beni Instagram'dan aynı şekilde İkiz Annesinin Günlüğü olarak e, takip edebilirsiniz. Oradan da e, yorumlarınızı iletebilirsiniz. Şimdi sütümüzün kontrolünü yapıyoruz, yeterince soğumuş mu diye. Elimizi sokuyoruz, parmağımızı. altı yedi dakika kadar bekletiyoruz. Elimiz yanmazsa e, uygun kıvama gelmiş demektir. Bir yemek kaşığı e, mayamızı e, sütümüzle karıştırıyoruz. Evet, uygun kıvama getiriyoruz mayamızı sütümüzle. E, mayalama kabımızın bir köşesine döküyoruz ve bir kaşık yardımıyla e, yavaş yavaş karıştırıyoruz. Çok fazla e, diğer kaymağı bozmadan. Evet, süzgecimizi koyduk. Üzerine tekrardan bir örtü yardımıyla sardık. Olabildiğince güzel bir şekilde saralım ve mayalamayı bırakalım. Ortalama beş altı saat yetecektir veya bir gece e, kalması yeterli olacaktır mayaya gelmesi için. Evet, şimdi e, yoğurdumuz mayaya geldi. Üstünü açıyoruz.
Mayalanmış yoğurdumuzu e, bu şekilde buzdolabına alıyoruz ve bir gece buzdolabında e, kapağı açık bir şekilde bekletiyoruz. Evet, e, yoğurdumuzu bir gece buzdolabında açık bir şekilde, kapaksız bir şekilde beklettik ve yoğurdumuzun son durumu bakınız. Taş gibi bir yoğurt elde ettik bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi gayet güzel maya geldi. Bakınız. Nefis. Siz de e, bu şekilde bir kabınız varsa e, bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Biliyorsunuz yemek takımlarında genelde bu çorba e, tencereleri pek kullanılmamakta. E, bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Gayet güzel oluyor. Gayet kullanışlı. E, size de e, kesinlikle öneriyorum. E, gayet güzel olacak. Bakın görüyorsunuz. Taş gibi yoğurdumuzu. Evet. Üzerindeki kaymağı görüyorsunuz. Oluşmuş olan kaymak nefis. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.